Ankara 5. Berkay 6. Kal burada. Hazır. Tepeye koş 70. Tepeye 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 70. Önüne Ferhat 60. Bas. Tepene 70. Bas. Hemen geri.
Düştü lan 70 amına koyayım ya.
Düşüyor lan Nova.
Vallahi atıyorum da kanki atamayan var. Ne diyeyim yani. Alacağım. Bende olsun abi. Bana bir tek al, bana bir tek al, bana bir tek.
Encer'im vardı, Encir.
Tamam yap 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 yap, hareket etme yap. Yap. Kal burada tepeye. Koş çifle yürü tepeye 70. Bas. Hemen geri. Hemen geri. Dön tepeye bir daha 70. Bas. Önüne Ferhat atmış yürü. Bas. Ferek 5 at önüne. Hemen geri vurdu. O parti sabit orada oynuyor zaten. Geç 2'ye. Geç 2'ye geride kal. Geride kal. Abi hafif çık, hafif çıkıp zaten tepeye tıklayabiliyorsun. Endi biraz indirip hazır. Yap, yap, yap. Kal burada, kal burada, kal burada. Tepene. Önüne koş Fer 60. Bas. Ma tepe 70. Bas. Gel geri. Dön tepeye Fer 60. Önüne Fer 60. Yürü, yürü, yürü. Bas. O kule vuruyor burada. Alırsın. Al beni ayağın. Gir geri, geri gel ayağın, geri gel. Ayağını üst al. Semih grevi al. Ayağını üst al. Ayağını aldım. Oradan Nova mı değdi? Tamam. Fazla girme.
2.
Tepene.
Ankara.
Tepene yürü 70. Bas. Tepeye FR 60. Hareket etme. Hazır. Bas. Evet. Geçtim 2'ye. Yürüyorum oraya. Kanka tekini sakla.
Şu an 40 eşit gibi amına ortada mı?
Derman yap. Encira, tencira, ten. Al beni Derman. Neyse 2'ye geçin abi. Toparlan, sol dip var. Toparlan, gitme. Grevi. Kal burada. Aldım bir daha. Sol ara var beyler. Yürü 1'e. Yürü 1'e FR 60. Yürü hazır. Yürü. Geri gel, önün var. Geri gel. Dön önüne FR 60. Bas. En sola koş 70. Dar, en sağa 70. Yürü. Önüne bas. Gel geri. Dal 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 dal. Dal. Al beni. Al beni. Toparlan, 3'ü aldım. Kal burada. Kal burada. <coughs> Ön dörde koş FR 60. Önüne hazır. İç içe iç önüne hazır. Yürü hazır. Karşına bas. Ardına geri gel. Geri gel. Dön sumo çıkar. Çıkar. Geri gel. Kal burada, gitme. Ön dörde koşacağız sağlı. Ön dörde koş 70. Hazır, iç içe yürü. Bas. Hemen geri. Alırsın beni. Tamam. 2.